Bismillah. Ve atasimu, yapışınız, sarılınız, dört elle tutununuz. Bihablillahi cemi'a. Bihablillah, Allah'ın ipine. Cemi'an, topyekün olarak. Ve la teferraku, ve sakın ha tefrikaya, ayrılığa düşmeyiniz. Hablillahi, Allah'ın ipi demek Kur'an'dır, İslam'dır. Peygamber aleyhissalatu vesselam Efendimizin getirdiği şeylerdir. Onun için kurtuluşa ermemizin her zaman söylüyoruz ki, ki Kur'an zaten bunu bir ifade ediyor, hadisler ifade ediyor, bundan başka çıkar yolu yok. Mutlaka ve mutlaka sahip olduğumuz, iman ettiğimiz, evet, Kitabullah'a, onun emirlerine, Cenab-ı Mevla'ya ve onun verdiği emirlerin hepsine inanmaktır. Ve bunları da noksansız olarak yerine getirmektir. Müslüman kardeşlerim, zaman görüyorsunuz çabukça gelip geçiyor. Bakıyorsunuz bir Ramazan oruçlarla başlıyor, bayramlarla nihayet buluyor, hemen çarçabuk geçmiş gibi oluyor. Ondan sonra ondan sonra gelen kurban zamanı geliyor. O bakımdan zaman geçici ve süratle su gibi akıp gitmektedir. Bu hayat akışı içerisinde mutlaka ve mutlaka kendimizi Rabbimizin emrine daha sıkı sarılmak, onun emirlerine yapışmak mecburiyetindeyiz. Çünkü yol varsa odur. Bilmiyoruz başka çıkar yol. Öyle denilmiş. Mümin kardeşlerim, tabi dini emirlerin yapılması noktasında evet, herkes üzerine düşeni yapıyor. Ama mümin, mümine karşı olan vazifeleri de var ya, onları da yerine getirmesi gerekmektedir. Sevgili Peygamberimiz Aleyhissalatü vesselam Efendimiz, innel mümine lil mümini kel bunyan. Mümin, diğer mümin kardeşi için birlik beraberlikte, tesanütte kel bünyan bir bina gibidir diyor. Yeşuddu ba'duhu ba'dan, o binanın tuğlaları, taşları, demiri neyse harcı, evet, ile nasıl birbirine yapıştırılıp da, yapılıp da, evet, tutur, tutulmuş oluyorsa, bina yapılmış oluyorsa, işte öyledir mümin. Mümin binanın, İslam binasının temel taşlarıdır. O bakımdandır ki dinimiz bize hep birliği, beraberliği de emrediyor. Ve la teferraku, tefrikaya düşmeyiniz diye emrediyor.
Düşerseniz gücünüz, kuvvetiniz azalır ve esen rüzgarınız da esmez olur diye buyurulmaktadır. Bunu tarih boyunca hep görmekteyiz. Milletler görüyor, insanlar görüyor. Zaman, geçen tarih zamanlar hep bunu gösteriyor. Ne zaman ki tefrikaya düşer ise bir millet demek ki ayakta durmuyor. Aynı şekilde aile ocağından başlayan, değil mi, sıcak yuvalardan başlayan, dolayısıyla devam eden aile birliğinde dirlik düzenlik olmazsa tefrika ve o aile ocağının yıkılmasına da sebep ve vesile olur. Bütün bunları tanzim eden, bütün bunların evet yapıldığı takdirde huzur ve saadeti yakalamak için yapıl, yapılması gerekir. Yapılırsa kurtuluşa erilir. Cemiyette yani aileler temel taşıdır. Ondan sonra da cemiyetler gelir, milletler gelir, kavimler gelir vesaire. Böyle devam eder gider. Mümin kardeşlerim, onun için sevgili Peygamberimiz Müslümanların birbirlerini sevmelerini, birbirlerini haset etmemelerini, ondan sonra aralarındaki münasebetlerin İslami ölçüler içerisinde olmasını, evet, dinimiz bize emretmektedir. Mümin kardeşlerim, onun için mümini bakınız sevgili Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz neye benzetiyor? Mümin yeşil ekine benzer diyor, buyuruyor Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz. Evet ve devamla rüzgarla eğilir fakat yıkılmaz. Rüzgar sakinleştiğinde yine doğrulur. Evet, işte mümin böyledir. O da bela ve musibetler sebebiyle eğilir fakat yıkılmaz. Kafir ise sert ve dimdik selvi ağacına benzer. Selvi ağacı mezarlık, mezarlıklarımızda dikilen bir ağaçtır. Hiçbir zaman yaprağını dökmeyen bir ağaç. Genel olarak adet halinde gelmiştir. Bunu zaman zaman sizlere de hatırlatırım. Çünkü mezarlarımızı böyle ye- yeşil ağaçlarla evet dikip yeşillendirmemiz sanki o ölüyü, ölünün diri imiş gibi olduğunu evet göstermektedir. Bir canlılık alametidir.